Sami abla, Cihan abi asansörde kaldı.
Buranın -3. ve -4. katları bak. Bu kamera her şeyi kaydetti şu an. Bu asansör bizi kapattıktan sonra niye 15'e çıktı? Aşağı iniyor, durdurun bunu. Of! Hacı bu ne abi böyle? Sesimi duyan var mı? Herkese merhaba, ben Kosif. Arkadaşlar bugün sizlerin benden uzun zamandır istediği bir gece serisinin devamını çekiyoruz arkadaşlar. Bugün asansörde bir gece geçireceğiz. Bakalım neler yaşayacağız. Nasıl bir gece bizleri bekliyor. Videoya başlamadan like butonuna basmayı, aşağıdan da kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi gelin asansörde bir gece başlasın. Evet gençler, bugün asansörde yaşayacağız. Gelin size önce asansörü göstereyim. Ben de ne halde bilmiyorum asansörü şu anda. Ama gerçekten çok enteresan. Bu arada niye bağırıyorum ben? Koridordayız gece gece. Ne yazıyor? Çıkış yazıyor arkadaşlar. Gelin şurayı da göstereyim. Bu kaç kat iniyor biliyor musunuz böyle? 23 kat iniyor şu an aşağıya. Ha, bak. Gördün mü? Işığı yandı. Oğlum o ışık niye yandı lan?
Yalnız değiliz ha.
Burada çok acayip sesler oluyor ya. Bak bir sürprizim de var bu arada arkadaşlar. Buranın -3. ve -4. katları bak, otopark katları ama bildiğiniz mahzen. Hay.
Aha.
Hop. <laughs> Bildiğiniz mahzen. Sizi birazdan oraya da götüreceğim arkadaşlar asansöre binince. Kafa gel asansörümüze bakalım. Bu arada arkadaşlar bu binanın yük asansörü. Normalde hani asansöre biniyorum. Oralar normal kullanılan 6 tane asansör var. Bunlar binanın yük asansörü. Yani taşındığınızda bu asansörü kullanmanız gerekiyor. Oğlum, arkadaşlar şunun içini görüyor musunuz? Arkadaşlar bir de içeride değişik de bir koku var, bilmiyorum. Bakın görüyor musunuz?
Bir değişik.
Bakın burada belki de ayna var, biliyor musunuz? Bakalım mı? Aa! Ayna var. Ben yok biliyordum ayna. He, bunlar şey bak. Bak. Çırçırtlı gibi. Şey gibi hani ya yapıyorlar ya hani işte ellerini bağlıyorlar böyle insanlar. Şey, Mr. Beast falan çekmişti öyle videolar. Böyle kapatıyorlar. Türkiye'de de çekenler oldu. Böyle ellerini bağlıyorlar işte orada bir gece diyorlar hani. Hastaların olduğu yerde falan. Öyle bir yer değil mi acı? Değil mi Safo?
Abi biraz korkunç.
Harbi mi diyorsun?
Ben biraz gerildim.
Korktun mu? Her türlü görüntü mörüntü kalite ayarlayacağım arkadaşlar o zaman.
Şey, güvenlik kamerası gibi oldu.
Uf. Girdim kayda. Merhaba. Böyle bir ortamdayız vallahi bu gece. Allah'tan ışıklarımız iyi bak, spotlar falan efsane. Güzel ama bir koku var burada, bilmiyorum yani. Ben buradan nasıl kokarak çıkacağım bilmiyorum. Bir aşağıya doğru bir ineyim, çalışıyor mu onu da bir kontrol edelim arkadaşlar. Neredeyiz? 23'teyiz mesela, 18'e inelim. Ne diyor? Dikkat bu yüzeyde ayna var demiş. Ha, yazmışlar. Peki bunları çıkartsak ne olur? He, burada mıknatıs var, bunlar çıkıyor. Şimdi sizi nereye götüreceğim biliyor musunuz? -3 ve -4'ü görmenizi istiyorum arkadaşlar. Bizim orada bodrum katımız var. Ama o kadar ürpertici ki orası. Ya inanamazsınız ya. Bu arada arkadaşlar bir şeyler söyleyeceğim.
Bir gece konseptlerini beğeniyorsanız videoya like atmayı unutmayın çünkü 30.000 like gelirse, ki bence gelecek. Gelirse arkadaşlar karavanda bir gece yapacağız. Hem de manyak olacak o video yani. Karavanı böyle çok absürt bir yere çekip bir gece yaşamayı düşünüyoruz orada. İzin alabildiğimiz kadar. Kafa şimdi göreceğin şeylere hazır mısın sen?
Abi.
Işıklan gel. Oğlum bakar mısın şuraya? Bu ne abi? Ya şurada ne var mesela bak. Bir şeyler yazmışlar buraya. Açayım mı? Açayım mı?
Büyük mü diyorsun abi?
Bilmiyorum ne çıkacağını bilmiyorum. <laughs> Ama gerçekten ürkütücü değil mi arkadaşlar? Bizim peki renkli toplarımız vardı. Onlar nerede? Ha buradalar. Oğlum anahtar üzerinde. Oğlum anahtarı unutmuşuz lan. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi yankı yaptığım sürprizlerin en son havuzda yapmıştım. Kurumuş bu arada, toplarımız kurumuş. O anahtarı da bir güzel, o gün o kadar yorgunduk ki anahtarı da en son unutmuşuz burada yani. Kapatması da ayrı bir korku.
Abi sesler çok kötü ya.
Neyse arkadaşlar biz işimizin başına dönelim. Nasıl ama anlattığım kadar var değil mi ürperticiliği? Var. Bence var yani, bilmiyorum siz ne düşündüğünüzü bilmiyorum ama.
Burası mıydı abi? Doğru mu geldi?
Abi bu ses şimdi şey değil mi? Texas katliamındaki adamın elindeki demiri yere sürterek gelmesi değil mi?
Sürütüyor değil mi?
Durdu bak. Geldi işte. Geldi bak şimdi 15'e çıkmış. Kim götürdü 15'e bunu? Biz bastık mı? Bak şimdi. Biz bastık mı? Basmadık. Bu saatte yük mü taşınır? Taşınmaz. Şu an o asansör içinde GoPro'lar ne oldu sence?
Kayıtta mı?
Onu unuttum. GoPro kayıtta bir de. O değil de yerde de çubuklar vardı. Ya gördüyse asansörü? Oğlum ciddi diyorum bu arada arkadaşlar. Oğlum ya aldıysa adam beni kaydediyorlar diye.
Harbi ha. Vardır içeride kamera ya.
Hayır buradan... Of oğlum resmen o kim bindiyse onu çektik şu anda. Tayfun bir şey söyleyebilir miyim? Oğlum şu an çok moralim bozuldu lan. Şu an çok büyük bir olaya şahitlik etmiş olabiliriz biliyor musun? Çok ciddi söylüyorum bu arada bunu. Şöyle bir şeyle karşılaşsan ne yaparsın?
Gizli bir şey mi?
Biz çıktık ya buradan. Dışarıda o merdiven altından bahsettik. Ya arkamızdan biri gelip bu asansöre bindiyse? Ya ama kimse yok. Düşünsene asansör açıldı ve tuş yandı. Ve asansör yukarı çıktı. Basıldı o tuşa yani. İyi etti. Ve bunların hepsi GoPro kaydı. Ben kendimi şu an zorluyorum ama burada kalamayacağım yani. Ne yaparsın?
Abi ben hiçbir şey yapmam.
Yine 15'e geldi. Şu an arkana dönmeni istemem canım. <laughs> Hayır 15'e niye geldi bu tekrar?
Dönmüyorum.
Bu 15. katta bir sıkıntı var yalnız. Bu asansör neden 15'e çıktı? Bunun hepsini birazdan GoPro'dan göstereceğim size arkadaşlar video içinde.
Bu asansör bizi kapattıktan sonra niye 15'e çıktı? Oğlum ciddi diyorum, çok büyük bir şey şahitlik oluyor. Farkında mısın bilmiyorum Tayfun. 15'e çıktı. Kimse yok ve bizden önce de 15'e gitti bu asansör.
Abi kendi kendine gidiyor.
Ve GoPro bunun hepsini kaydetti niye olduğunu. Çok samimi söylüyorum sana. Arkadaşlar bu arada şey algılamayın bu olayı ha. Hani bu video benim videolarımı biliyorsunuz zaten. Ben paranormal olaylar hani bizim yiğitler bilmem ne işte Nova Prospect falan öyle video çekmiyoruz biz. Biz tamamıyla hani burada yaşayacağım ben ama şu an olayı ben anlayamadım yani şu an. Bu asansör niye 15'e çıktı? İkinci kez niye çıktı? Hani binanın yarısı desem değil yani bina 36.
Abi çok garip.
kat. 40'a kadar çıkıyor yukarısı. Neyse abi ben 23'e gidiyorum.
Ne oluyor abi?
Oğlum ben harbi ben burada nasıl kalacağım Tayfun? Abi benden sen çeksene burayı çek. Karanlığa bak. Abi ya asansör giderse yine 15'e. Oğlum kamera kayıttı. Allah'tan kamera kayıttı vallahi. Bütün deliller bak çok merak şu an var ya bak arkadaşlar şu anda en çok merak ettiğim şey o katın biz çıktıktan sonra asansörün nasıl 15'e gitti abi? Asansöre kim bastı gelip 15'e? Birçok kişi şey sanabilir hani kurgusal bir şeyler yapmak size işte daha bir gerilim vermek amaçlı değil. Tamamıyla yani doğal oluştu bu olay. Ben hiç beklediğim bir şey değildi. Ben size tamamıyla eksi 3'ü gösterecektim. Yani gerçekten orada bir şeyi fark ederseniz yazın. Ben de montajda full bakacağım ona bu arada. Full bakacağım. Olay çok başka bir boyuta gitti şu an video.
Abi şu an
<laughs> Bu ne ya? Bak bodrum katımızın anahtarı üzerinde. Bunun üzerinde. Rex'in de üzerinde mi acaba? Selma! Bakar mısın canım? <laughs> Bize battaniye lazım. Oğlum çok acayip değil mi Tayfun? İkinci kez 15'e çıkması. Ya ısrarla bizi 15'e götürdü. 15. kat kabusu.
bir şey mi var abi acaba orada?
Elim sıkı. Oraya bak sıkı. Arkadaşlar battaniyelerimi aldım ben. Sen gel sana anlatacaklarım karşısında.
Allah Allah.
Babacığım kapıyı kapatabilirsin baba.
Anneciğim geliyorum şimdi ben.
Şok olacaksın. Bak ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Şimdi asansöre bindik.
Evet.
Yine çıktı 15 kata.
15'te bir şey mi var yani?
Oğlum bilmiyorum lan.
Abi belki şu anda 15'te.
Yani bilmiyorum. Yani şu anda bak şu anda 15 ise bir sıkıntı olabilir. Bir, ay bu ne?
Şimdi buradan bir inelim bakalım.
Hani acaba başka bir şey mi var bilmiyorum yani. Al. Al.
23'te.
Al. Tayfun dedi ki arkadaşlar bana abi dedi. Aslında bak yemin ediyorum size biraz önce Tayfun yalansa yalandı.
Doğru abi.
Kaydı kapattık dedim ki Tayfun dedim ben dedim gerçekten abi dedi sen gerçek misin bu? Ya, oynuyorum sanmış beni. Gerçekten mi söylüyorsun 15. kat dedi. Niye ki dedim. Abi dedi o dedi 0 ya da 15'te duruyordur dedi. Yukarıdakilere daha yakın olmak için. Al. Niye şimdi 23'te 15'e inmedi?
Yorumsuz.
Ne oldu? Ben dedim sana. Ve şunu söyleyeceğim sana. Bu kamera her şeyi kaydetti şu an.
Kaç derece? Sana bir şey söyleyeyim. Bak terlemem şey zaten burası hani hiçbir şey olmasa bile çok sıcak olacak.
Evet. Burası bayağı sıcak. Bu gece
Nasıl olacak?
Battaniye gerek yok abi.
kimse battaniye boşuna almışım ben yani. Arkadaşlar bugün ya Selma başka yastık bulamadın ya evde.
Ama ne yapayım şimdi yani?
Evet arkadaşlar hazır Selma da yastık getirmişken hemen şuradan abone olmayı, aşağıdan hemen kenarda sağda var ya abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar.
YouTube videosuna bu da yakışır yani. Ne düşündüm?
Neyse ben buraya hazırlayayım. Selma o zaman tut da şunu bir hazırlayayım ben şuraya kendimi ya.
Ne yapalım? Şu an başlıyoruz o zaman. Bir şey yok yani.
Başlayacağınız bir şey yoktu ben bilmiyorum ben biraz korktuğum için herhalde terledim ya. Bir de 3 kişiyiz falan ya.
Gerçekten diyorum ben. Ya bu düşünsene ben bunun içindeki 15'e indiğini.
Yok hayır, normalde de burada çok sıcaklarsın ya, nasıl yapacaksın?
Bittim ya ben. Bak bittim ben oğlum.
Bekliyorum acaba 15'e iner mi diye, vallahi bilmiyorum.
Ben bunu köşeye alayım abi. Ya bir şey söyleyeceğim. Ben burada gece uyanıp aynaya bakıp aynaya baktığımda kendimi göremediğimi düşünsene.
Eyvah, nasıl o? Çok da sıcak burası.
Bir dakika telefonum çekiyor mu arkadaşlar? Telefonum çekiyor mu? Çekmiyor. Allah kahretsin.
Hayda.
Çekiyor da işte bakayım Selma seni Tayfun'a yazayım. Tayfun yazdım sana.
Ay öleceğim, çok fena.
Çekmiyor şu an internet. Bak zaten 4.5G gördü. Şu an gördü. Belki şu an gider.
Kapıyı açtık diye belki de.
Olabilir. Neyse ben yatacağım arkadaşlar da. Bana sen yine de bir tane battaniye ver Selma.
Yatacaksın senin bunu. Sen al gene de. Bunu al bunu.
Onu alayım, o güzel uyumlu en azından.
Evet.
Tamam burası iyi abi, ben burada yatarım, ben size söyleyeyim.
Evet ama
Sen terlersin burada hatta.
bence de terlersin çok.
Ha Tayfun. Bu arada 4.5G çekti arkadaşlar bende. Bak şu an görüyor 4.5G'yi. Netliyor mu bilmiyorum da 4.5G geldi.
Ha, aynen.
Aynen. Biraz geç görecek ama belki mesajım bir 5 dakika sonra gelir sana.
Ha geldi bana geldi. Yok titredi ha.
Geldi mi? Belki de kapıya yaklaşsam daha çok gider. İyi hadi gidin hadi. Ciddi diyorum gidin ya.
İyi gidelim.
Ben zaten kamerayı şuraya koyacağım ki beni çeksin direkt.
Hı.
Çığlık sesleri falan var, eyvah.
Allah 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 Allah. Benim inadıma ya. Dur şu kamerayı alayım şuradan.
Ne oluyor?
Lan.
Ay bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Ya. Kızım ne yapıyorsunuz ya?
Aşağı gidiyor ha.
Hayır ya.
Oğlum aşağı iniyor bu, aşağı iniyor. Durdurun bunu.
Hayda. Gitti. Nasıl öyle bir şey oldu? 19'dan nasıl çağırdılar ki bunu şimdi?
Arkadaşlar ya Allah'ım yarabbim ya.
Hayır kim çağırdı ki 19'dan?
Hayır yani birini taşımıyor yani.
Dur görüyorum.
Burası zaten yük asansörü.
Duyuyorlar mı? 19'da durdu arkadaşlar. Dur şunu şuraya saplayayım.
18, 17 nereye gidiyor? 15'te duracak mı dersin?
<laughs> 15'e mi gidiyor yine yoksa?
Bilmiyorum.
Oğlum 17'ye niye indi bu?
Ne oluyor?
Bu sesler ne ya?
Anlamadım.
Durdu 17'de. Aha.
Korkuyorum şu an.
Kamera da düştü. Ben niye 17'de durdu bu ya? Arkadaşlar gördünüz mü? Kamera düştü yere ve kapı açıldığında su vardı 15 litre.
Ne oldu?
Oğlum ben gerçekten kalamayacağım burada bu arada.
Ne oldu?
Dur önünde dur, kapanmasın.
Ya böyle zaten bir şeyler söyle.
Ne olduğunu söyleyeyim mi az önce?
Ay nasıl korktum ya?
Sen ne olduğunu söyleyeyim mi az önce?
Kaça indi? Heh.
Bak görecekti arkadaşlar. Kamera elimde kaldı böyle benim aşağı inerken. Kapı açıldığında ne vardı biliyor musun? Kapı 17.
Ne vardı?
kata indi. 17'ye. Sadece tam bir hizada şöyle su vardı.
Su mu vardı?
Su, damacana su vardı orada. Ve kimse yoktu.
Allah Allah.
Kapı tekrar kapandı ve 23'e basmıştım, 23'e çıktı. Oğlum ben var gerçekten iş arıyorum ben. Bu gece iş arıyorum. Benim yanımda kalır mısın bu gece?
Yok asla.
Hayır bunu oraya koydum.
Sen de kalma.
Düştü Tayfun.
Yok yok.
Bu düştü, kapı açıldı, damacana çıktı.
Ya bak ben öyle şeylerden pek böyle şey yapmam. Kalırım da hani belki ama çok sıcak burası yani mümkün değil, bir de onu çekemem üstüne. Sen daha ne saat erken sayılır. Sonraki saatler önemli olan.
Selma dur ya. Beni darlama Selma.
Abi düşünsene saat tam...
Hayır sabaha kadar hangi ne maceralar olacak kim bilir. <laughs>
Hayır. O damacanayı kim getirdi mesela? Biri bence damacanayı...
Nasıl zaman? Bizim evdekiler gibi mi damacana?
Bir büyük damacanalar yok mu? 5 litre 10 litrelik.
Ha öyle.
Onlardan.
Sen abi düşünsene saat tam 4. Bir bakıyorsun 15. kat. Kapı açılıyor kendi kendine.
Abi tamam gidin hadi, ben kalacağım vallahi bak. Ben zaten şimdi uyumam. Bir iki saat daha buradayım bir şekilde. Takılacağım telefonda da takılamayacağım. Ya buradayım yani, bekleyeceğim. Kim bekleyeceğim?
Ya evet Cico ya yani.
Hadi tamam hadi gidin siz. Gidin ben bekleyeceğim. Sen bir şey olursa buradan artık ben 23'e basacağım abi. Buradan çıkacağım. Buradan komple.
Doğru şeye eve.
Hadi görüşürüz gençler o zaman.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Ben buradayım. Door closing. Hadi bay bay.
Hadi bay bay. Hadi bakalım.
Arkadaşlar şu anda.
İyi o zaman biz gidiyoruz.
Allah'a emanet. Ne diyeyim?
Oğlum niye basıyorsunuz?
Basmadık biz.
Biz bakmadık abi.
Ben bir eksi 3'e inmem abi. Hayatta inmem, 36.
Hayır biz basmadık zaten.
En tepeye çıkacağım. Hadi bay bay.
Oo 36.
En tepede yaşayacağım.
<laughs>
Zirvede yaşarız biz kardeş, zirvede.
Dur bir dakika aşağı iniyor. 36'ya bastı aşağı iniyor şu an.
Hakikaten aşağı iniyor.
Allah Allah.
Yani 36'ya gidiyordu.
Ben bilmiyorum bir gariplikler var ama 17'de durdu.
Niye? Az önce 15 şimdi 17 oldu.
Uğurlu sayımız 17. <laughs> Bakalım ne olacak. İyi o zaman Tayfun yani gidelim.
Gidelim mi? Tamam.
Yapacak bir şey yok.
Aynen.
Arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz gibi ben de kamerayı bir yandan kontrol ediyorum oldu mu diye. 36'ya çıkartıyorum kendimi. Asansördeyim be. Yalnızlık bazen iyi be. İnsana iyi geliyor biliyor musunuz arkadaşlar? 10 numarayım şu an yani. 10 numara. Kafamı şöyle koyayım ve şu kapı açık kalmasa iyi ya. Kapı açılınca niye 17'ye geldik biz? Arkadaşlar bunu göstermem lazımdı size. 17'de yemin ediyorum size damacana yok. Bak damacana yok. Ve yine kamera düştü. Arkadaşlar bak. Ya bak inanmayacaksınız belki. Fark ettiniz mi? Bakın arkadaşlar o kadar bak inanamıyorum şu an ya. Anlatamıyorum derdimi. 30, 20, 36'ya bastım arkadaşlar. Görüyorsunuz 36'ya bastığımı. Biraz önce kendi kendine 17'ye çıktı. Yine 17'ye indi kendi kendine. 17'ye indi çıktı diyorum. İndi. Yine kapı açıldı. Bu sefer damacana yoktu. Oğlum kendi kendine paranormal olay oluyor şu an ya. Abi inanamıyorum şu an ya. Şuraya koyayım mı ya? Durun bakayım.
Yani biraz önceki olay neydi abi? Niye böyle şeyler oluyor ki bana? Ben burada normal yaşayacağım ya. Ya benim böyle bir derdim yok şu an yani. Hani bir şey yapmak gibi bir derdim de yok yani. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Işığın hiç sönmüyor olması çok güzel olmadı mı? Işık sürekli aydınlık olması. Bu güzel oldu. -3'ümüz yok mu? He? Ölüyorsun dillerden, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. Yalnız ben en korktuğum an neresi biliyor musunuz arkadaşlar? Şu an asansörün kapısı açılacak ya, siz görüyor musunuz oradan? En korktuğum an bu. Ne çıkacak karşıma -3'te bir de. Oğlum o kadar laf ettik bir de lan. Dur lan yukarı kaldırayım mı? Kapat abi hemen. Hemen kapat abi bunu, kapat abi. Bir tepeye bir aşağı, bir tepeye bir aşağı. Bu arada yemek almadım hiç yanıma. Direkt şey yapacağım arkadaşlar. Zaten uyuyacağım için. Yemek falan ihtiyacı duymadım. Bu mu oynasak, ne yapsak ya? <laughs> Ya internet çekseydi bu arada canlı yayın kesin açmıştım arkadaşlar. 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 Beni görebiliyor musunuz? Şu an zifiri karanlık. Telefon ışığını görüyor musunuz? Kaçta kaldık? Arkadaşlar. Ne alaka oğlum? Abi ben var ya bir şey alacağım, başımı bela alacağım biliyordum. Tuşlar çalışmıyor söndü. Elektrikler mi gitti acaba? Ama jeneratör var. Jeneratörün girmesi lazım devreye. Jeneratör giriyor daha önce. Kimse var mı? Kimse var mı? Tafo'ya yazdım da mesaj gitmiyor. Görüyor musunuz oradan? Arkadaşlar. Selma'ya yazdım da gitmiyor. Mesaj gitmiyor. Şuraya tutsam. Tafo! Oğlum asansör elektrikleri gitti. Binada var mı elektrik?
Var abi, elektrik var binada.
Ya İsmail Bey'e ulaşmamız lazım abi. Asansör elektriği gitti.
Bende var. Selma'ya neredesin? Kaçıncı kattayım ben? 22'de. Oğlum tam yerinde kaldım lan. 0'a indim sonra 36'ya bastım lan. Asansör mü arızalandı? Selma'yı çağır da İsmail, benim şarjım yok. İsmail Bey'in numarasını vereyim. İsmail sen neredesin şu an? Benim kapı nerede şu an? Ara katta mıyım ben? Ya. Sen 23'teysen Selma'yı çağırsana gelsin ya. Arkadaşlar ağzına tüküreyim ya. Ve şu an hiçbir şey çalışmıyor. Alarm çalışıyor mu? Alarm da çalışmıyor. Beni görüyor musunuz? Bak şöyle yakınlaşayım. Ter içinde kaldım ya. Yalnız buranın havalandırması da çalışmıyor bence şu anda. Of!
Selma abla, Cihan abi asansörde kaldı.
Asansörde mi kaldı?
Evet, şimdi onu gördüm de işte asansörde kalmıştı. Sen Selma'yı çağır dedi de hemen koştum sana.
Ne yapacağız? Birilerine haber verseydiniz ya.
Ya İsmail Bey'i arasın dedi de.
Bende yok ki numarası.
Bilmiyorum ki.
Nerede şu an Cihan?
Asansörde kaldı. Asansörde elektrik gitti. Bir anda arıza yaptı.
Aa. Dur, ama bende numarası yok.
Bilmiyorum ki ne yapacağız. Cihan abi sana gönderir olmadı. Söyler oradan öyle ararız.
Ha burada mı duyabiliyor muyuz Cihan'ı?
Ha duyabiliyoruz. Sesi geliyor.
Ha.
Asansör boşluğunda.
<laughs> Böyle bir şey bugün olacağı belli değil ya.
İnanılmaz ya.
Eyvah. Asansör boşluğunda mı?
Yani asansör boşluğundan sesi geliyor Cihan abinin güzel konuştuğunda.
Ciddi misin? Arada mı kaldı yani?
Tam ortada kaldı herhalde.
Ayda buradan mıydı? Buradan mı giriyor?
Evet burada. Hı hı.
Safa! Oğlum korktum ya.
Asansör elektriği de yok baksana.
Oo Cihan.
Düşecek sandım biliyor musun? Geldi. Tayfun!
Cihan.
Selma!
Bir dakika yankılanıyor efendim.
Neredesiniz? Kaçıncı kattasınız?
Ne?
Kaçıncı kattasınız?
Biz 23'teyiz.
Ben 22'deyim galiba. Sizin sesinizi yukarıdan alıyorum.
İnelim bir kat aşağı inelim.
Aşağı mı ineceğiz?
Bence bir kat aşağıya inin.
İnelim.
Yangın merdiveninden. Selma!
Cico her daha yakın, evet.
Telefonunu getirdin mi?
Ne?
Telefonunu.
Getirdim evet.
Tamam, İsmail Bey'in numarasını söyleyeceğim. Arasana onu.
Ha tamam, sende var mı? Tamam.
0539 Arasana, de ki asansörde kaldı, teknik ekibi yönlendirebilir misiniz de.
Dur bir dakika.
Haberi var zaten video çekeceğimizden.
Dur hoparlörü de açayım da sen de duy.
Tamam, şu an tam karşımdasınız bu arada. Ben burada bir yerde kaldım.
Hadi ya, açılsa kapı.
Ama elektrikler yok şu an, ışıkların falan hiçbiri yanmıyor.
Alo. Merhaba, İsmail Bey'le görüşüyorum değil mi? Ben Cihan Kosif'in eşiyim. Video çekiyordu biliyorsunuz, asansör videosu da asansörde kaldı şu an. Biz 22. kattayız.
Evet, şu an geldim ama ben ışık da yok hiçbir şekilde, elektrik de yok. Eyvah.
Korkar da şimdi orada.
Ne?
Cihan Bey korkar da şimdi.
Yani evet, Cico.
İsmail Bey, beni duyuyor musunuz?
Cihan Bey bir şaka yapalım demiştik ama çok korkmadı.
Ya ciddi misiniz siz? <laughs> Yok ya, o yani biraz daha keşke uzasaymış bu şaka.
Kesin İsmail Bey. Kesin bak, kesin. Kesin, çünkü seviyor öyle esprileri.
Cico.
He?
Şakaymış şaka.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya, İsmail Bey mi yapıyor bu şakayı şu an?
Öyleymiş baksana.
Ya İsmail Bey, beni siz daha tanımamışsınız. Bana bu şakayı yapmayacaktınız. Şu an var ya, ter içindeyim. Bana bu şakayı yapmayacaktınız. Bunun bir dönüşü olur. Bak İsmail Bey, bunun bir dönüşü olur. <laughs> Kızım bu asansör bir anda açılınca böyle hızlı vurur mu ya? Ben oturayım böyle, oturayım bekleyeyim böyle. Aha geldi. Kapıyı açayım bakayım. Bir dakika, tarama oldu. 111 diyor oğlum. 111. kat diyor. Gökdelenim nereye çıktım oğlum ben? Uzayda mıyım lan ben? Geldim, açılıyor. Allah'ım yarabbim, gel sen hoş gel. Gel sen hoş gel Allah.
Eyvah.
Kavuşturana şükürler olsun.
<laughs> Allah ya.
Aa. Ha gidiyor.
Aa dur ben de kaldım bir dakika.
Oğlum su içindeyim, şu halime bak.
Cidden öylesin.
Uf.
Ama belliydi, ben şurada bile mahvoldum.
Çok stres yaşadım ya.
Ya Cici herkesi şakalayacağım diye bir şey yok.
Bak İsmail Bey, çok yanlış adama çattın. Çok yanlış adama çattın İsmail Bey. Bak. Bak bu saatten sonra artık yani bir arkanıza bir daha bir bakacaksınız abi. <laughs> Güzeldi ama yani. Güzeldi, gerçekten güzeldi. Hiç beklemiyordum. Hadi gençler ben gidiyorum. Ben yatayım burada. Ben direkt uyuyacağım şu anda yine.
Enteresan.
Her zaman yaptığım taktik.
Yat da yani yine. Bilmiyorum.
Yapacak bir şey yok. Başka.
17'ye dikkat et ya da 15'e. <laughs>
Bay bay.
Bye bye. Close.
Ay hadi bay bay.
Oy. Hacı bu ne hal böyle?
Abi günaydın ya.
Günaydın.
Ben video çekiyordum da.
He?
Açıklayacağım, yanınıza geleceğim. Kapalı kalsın abi. Kapalı kalsın. Geleceğim ama siz bana bir 15 dakika verir misiniz? 10 dakika verir misiniz?
Ben bir üst kata çıkacağım ama.
Gel abi. Gel abi. Üst kata götüreyim ben seni.
Hacı kusura bakma. Hayırdır böyle ya?
Hiç önemli değil abi. Ben video çekiyordum da.
Ha.
İsmail Beylerin falan haberi var.
İyi hayırlısı kardeş. Burada içinde şey ya, gerçi bizim soyunma odasında koltuk vardı, orada yatsaydın ya.
Yok abi, asansörde bir gece.
Allah Allah, la ilahe illallah.
<laughs> Görüşürüz abi. Lan kapı açılınca Selma mı geldi? Sabah oldu sandım ya. <laughs>
Arkadaşlar, şimdi Cihan'ı uyandırmaya gidiyorum. Çünkü saat öyle geç olmuş ki bir baktım evde değil, hala gelmemiş ve bugün Tayfun yok. O yüzden ben uyandırıyorum. Durun bakalım ne yapıyor. Hala uyuyor olsa gerek. Şöyle. Eyvah, bu asansör sıfıra inmiş. Hemen çağırayım. Hadi bakalım, bekliyoruz şimdi kapı açıldığında Cihan ne halde bir görelim. Eyvah, açılıyor. Ya Cicio, ne oldu?
Sen ne olduğunu biliyor musun? Günaydın.
Günaydın. Ne oldu? Ne oldu söylesene.
-1'de biri geldi.
Hı?
Elinde süpürge. <laughs> Abi sen ne yapıyorsun burada dedi.
Ya ciddi misin? Sabah sabah temizlik vardı demek ki.
Aynen, süpürge elinde geldi abi.
Eyvah ya.
Biz de geçe kaldık tabii. Saat 8 oldu arkadaşlar.
Evet ya, çok çok geç oldu.
Öyle yani arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, aşağıdan da kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarzda diğer bir gece videolarımın devamını gelmesini istiyorsanız ve aşağıya fikirlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz. Kendinize bakın ve gülmeyi unutmayın. Bay bay.